Bu yayın kesitinde Squid Game dizisinin ikinci sezonunu canlandırmaya çalıştık. Aynı dizideki gibi canlı yayında izleyicilerle eğlenmeli farklı oyunlar oynadık. Ve sonda sadece tek bir kazanan oldu. Bu yeni kanalım olduğu için abone ve like atmanız gerçekten benim için çok önemli. Her neyse, iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İlk katılan 100 kişi alacağız. 100 az abi demişsin ama işte 400 kişi oynarsak hem çok karmaşa çıkar hem de lag çıkabilir. İlk defa bu kadar çoklu kişilik bir etkinlik yaptığımız için çok deneyimimiz de yok. Tamam, açtım açtım. Whitelist off yazdım. Whitelist off yaptım. Aha, geliyor, bir sürü kişi geliyor. Uhu. Arkadaşlar /register'le kayıt olun, zaten biliyorsunuzdur diye umut ediyorum ve sunucu doluyor şu an. Aga taba sığmayacak bu arada oyuncular galiba. <laughs> Oğlum bu ne?
Ne ara geldi oğlum bu kadar?
Oha, 100 kişiyi hemen topladık, şuna bak.
Geldin ha. Ben gözü.
Sohbeti kapat, sohbeti kapat. 109 oldu oğlum, 100'ü geçiyor, 100'ü geçiyor, 100'ü 115 oldu.
Oğlum whitelist açın, whitelist açın.
Kanka sunucu maksimum 100 kişi değil miydi?
Adamlar.
Kanka şuraya bak, bu ne? Burada kaç insan var? Bir şey diyeceğim, 100 kişi sınırı yapmadık mı biz bu sunucuya?
Whitelist. Ha, gerek yok.
Abi bana biri özelden abi Recep Tayyip Erdoğan mı yoksa Ronaldo mu yazdı?
Bana da geldi o. Bana da yazdı.
Şimdi o zaman şey yapalım, oylamayı yapalım. Oyuna devam etmek istiyor musunuz? Şimdi şey yapalım.
Ya
Bütün yetkililer şu şeyin üstüne gelsin, tavanın üstüne. Artık başlıyoruz. Tamam arkadaşlar, Squid Game'e hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin borcu olduğunu biliyorum ama halledeceğiz. Umarım. Yani hayatta kalırsanız. Yani pardon, oyunları geçerseniz. <laughs> Evet abi, çok fazla kişi var. İlk oyunumuz yeşil ışık kırmızı ışık değil mi? Herkes biliyordur diye tahmin ediyorum zaten.
Dur bir dakika, şuraya gel, şuraya gel. Bir dakika, bir dakika, şuraya gel.
Yemek dağıtalım, yemek dağıtalım. Abi alın, aç karnına koşmayın. Oha, bir sürü kişi yazıyor. Abi arkadaşlar kuralları açıklıyorum. Kurallarımız çok katı bir kere. Silahımı alıyorum ben elime. Bakın şunu da size sağ tıkladığım an ölüyorsunuz. Ve eğer bir yanlışınız olursa direkt ölürsünüz. Bak kurallarımız çok kötü. Baştan söyleyeyim. Eğer sözümüzden çıkarsanız, yani istemediğimiz bir şey yaparsanız, oyunu sabote etmeye çalışırsanız anında ölürsünüz. Aynen. Kuralları ilk önce dinleyin, oyunu anlayın, ondan sonra. Ha, tamam gelin arkadaşlar. Buradayız. Diğer oyunumuza geçiyoruz. Yani yeşil ışık kırmızı ışığı. Sıra olun. Tek sıra halinde lütfen. Yavaş yavaş. Acelemiz yok. Koşmayın. İlk giden kazanmıyor. Neyse burada biraz takılalım. Fotoğraf çekeceğiz. Bir saniye, fotoğraf çekilmemiz lazım. Fotoğraf çekme yeri var mı? Oha, tuvalette çatal savaşı olmasın. Arkadaş oğlum tuvalete niye girdik? Bizim yeşil ışık kırmızı ışığa gitmemiz lazım. Ha, fotoğraf, harbi fotoğraf çekilelim herkese. Ben bir tane platform oluşturayım.
Oğlum insanlar arasında
Poz verin arkadaşlar. Çektim, tamam. Abi 105'i koruyun. 105'e sahip çıkın. Her neyse hadi yeşil ışık kırmızı ışığa geçelim. Her neyse. Tamam arkadaşlar ben bebeğim. Ben arkamı döndüğümde biliyorsunuz oyunu zaten, anlatmıyorum.
Başlıyor bak, hızlı.
Arkadaşlar biliyorsunuz, anlatmama gerek yok. Yeşil ışıkta hareket edeceksiniz. Anlatıyorum zaten arkada sesim bak. Bir dakika, arkamı dönmem lazım. Kırmızı ışık yaptım. Hareket etmeyin, hareket etmeyin. Bak 3 kişi elendi, 4 kişi elendi.
Oğlum, lan oğlum, durun durun durun.
Hareket etmeyin. Hareket etmeyin. Arkadaşlar ben bu oyunu daha önce oynadım. <laughs> Ben bu oyunu daha önce oynadım. Ciddi alın.
Bu oyunları daha önce oynadım.
Bak bak kaç kişi gitti bak. Bak hala gidiyor. Oğlum enayi misiniz? Hareket etmeyin. Mouse'unuza dokunmayın. Mouse'u bırakmanız lazım. Eğer mouse'a dokunursanız algılıyor bak gerçekten. Arkamı dönüyorum. Hadi iyisiniz yine. Yeşil ışık.
Zamanınız da var bu arada.
Bak bak nasıl önden
Bence
Hop.
koşuyor. En önde kim var?
Kırmızı ışık. Hareket etme, hareket etme, hareket etme, hareket etme. Bak bir sürü kişi elendi.
Onlar çok rahat davranıyorlar ya, ondan ölüyor.
Yeşil ışık.
Anlamadı.
Yeşil ışık. Arkamı döndüm.
Gerçekteki gibi.
Hop kırmızı ışık.
Kaldı.
Kırmızı ışık. Bak yine gitti.
50 kişi kaldı.
Muzlu sucuk 3156 öldü mesela.
50 kişi. 47 kişi.
Ekmek Reis 31 öldü. Kutu elendi. Ah be kutu. Tamam. Daha 40 saniyemiz var, o yüzden <laughs> biraz bekletiyorum. Benim şu an...
Yok bak süre bitecek süre. Süre bitecek. Lan ne yapıyorsun?
Oha. Oğlum, kaç kişi öldü? Neyse yeşil ışık.
Arkanı döndün ya. Arkanı döndün ya.
Arkamı döndüm. Arkamı döndüm.
Hadi. Hadi.
Durun, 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 durun. Bak elendi. 100K elendi. 20 saniye. Koşun abi. Açıyorum. Koş. Koş, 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 koş.
Koş koş koş.
Bak eleneceksiniz. Koş. Koş, eleneceksiniz. Durduracağım bir kere daha. Bir kere daha durdurup hemen durdurdum.
Abi.
Koş. Koş, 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 koş. Son çare. Bak son çare. Bir daha dur. Bak, birisi çok arkada kaldı.
Arkadakine bak. Arkadakine bak.
Gel arkada.
<laughs> Abi 99 numara.
Abi.
Abi 99 numara biraz yavaş oldu gibi. Neyse. Kaç kişi hayatta şu an?
37 kişi.
37 kişi hayatta. Abi yarısından fazlası öldü.
Ya.
En kolay oyunda ya. Alt taraf hareket etmeyecektiniz ya.
Olamaz bu arada.
O zaman diğer oyuna.
Diğer oyuna ne
Ben oyuncu olmam lazım şimdi diziye göre. Beni 0-1 yapar mısınız? Tamam. Ben de bu arada Gunman da var. Onları ben sileyim. Ha. Arkadaşlar ben de oyuncuların içine sızdım şu an.
Neydi lan?
Ama kimse benim kurucu olduğumu bilmiyor yani. <laughs> Tamam, ben gizlice katılıyorum bakın. Üstten düşüyorum ama kimse görmedi şu an beni. Bak ben de sizden biriyim.
Onları şey kandıramıyorsun.
Random bir insanım. İp çekmece. Tamam. Birinci sezondaki ip çekmece oyununu oynayacağız.
Hayır bu arada.
Abi biz ekibiz tamam mı? Biz neydi?
Bakarız.
Denizci Birliği miydi dizide? Gel abi gel gel gel.
Ahtapot birliği, ahtapot.
Ne nickin? Bak birlikteyiz.
Oğlum ne yap?
Ahtapot.
The Bet takımız. Tamam mı? Kratos Bey. Konsol oyun. Abi çok kişi olduk ya. Tamam abi. Diğer oyuna geçebiliriz bence. <laughs> Çok çok konuşacak bir şey yok. Sohbeti kapatalım. Diğer oyuna geçelim. Oyunu anlatalım. Bir saniye bir saniye oyunu anlatalım.
Bariyerleri.
Buradan aşağı düşen ölüyor değil mi? Olay bu. Bak burası ip çekmece oyunu.
Evet.
Karşıya biri gelsin. Bak olay şu. Birbirini aşağı atan... Ama burada görünmez duvarlar var.
Açılacak onlar oyun başlayınca.
Ha açılacak mı? Şu an burada duvar var ya, bu duvarlar olmayacak ve ilk birbirini aşağı atan kazanır arkadaşlar. Halat çekmece yani. Size bir taktik de vereyim. Burası yani eski sürüm olmadığı için spamlamayın. Eğer bilmeyen varsa böyle bu şekilde vurmayın da teker teker vurun.
Birine
Bu şekilde daha çok ileri atabilirsiniz rakibe. Aynen başlat.
Başlat başlat.
Rastgele iki kişi gelecek ve halat çekmece oynayacaklar.
5 5. Asker yaptı orada.
5 kişi mi? 5v5 mi atıyorlar?
5 kişi.
Çok daha iyi. Çok daha iyi. Daha zevkli olur. Tamam. Aha başladı. Birinci takım. Başlayın abi direkt.
Başlamadı daha.
Başlamadı. Bariyerleri açtık başlattılar.
Ha. Tamam dur takımları inceleyelim. Takımları inceleyelim. Reizi, Kutulu, bir de The B. Okuyamıyorum eğildiği için. Barış YNZ VS. Nick'ini yine okuyamıyorum eğildiği için. Nili bir şey var. Neyse her neyse başla. Hadi başlat. Abi 4-5 kişi hala. İkisi de 5 kişi galiba.
Aa, birisi öldü.
Aha kırmızıdan biri elendi.
Öldürme.
Kırmızı 3 kişi kaldı.
Öldürme.
Abi mavi hala 5 kişi.
Oo ne oluyor?
Kırmızı 3 kişi kaldı. Kırmızı 3 kişi kaldı. Bastırma abi. Abi ben niye mavi tutuyorum?
Abi 4 kişi var.
Aha maviden de bir kişi elendi.
Abi 3.
Kırmızı hadi yaparsın. Kırmızı. Abi 3v3 kaldılar.
Fena kal.
3v3 kaldılar. Ben maviyi tutuyorum. Maviyi tutuyorum. Abi biri Barış arkada <laughs> taktik yapıyor. Hiç fight'a dalmıyor tek başına. Abi bence takımına yardım etmelisin Barış.
Rehber hocanın hayatında olan etkisi.
Aha kırmızı elendi. Barış keşke yardım etseydin.
Aa gitti. Oo.
Bak Barış gittin gördün mü?
Oh.
Bak Barış tek yiyen tek ölür kardeşim.
Maviler kazandı.
O zaman ben de geçeyim aralarına.
Yeni kuramızı çek, 5v5 yine atsınlar. 5 takım 5 takım. X Kıvanç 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 ölmelisin.
Kendisi var.
Kıvanç. Abi chat'e yazamıyorum ama yayından umarım duyuyorsun. Karşıda da Kenzi var. Çok korkak. <laughs> Abi biri düştü kendiliğinden abi.
Abi.
Lan.
Abi Arda. Abi biri daha düştü.
Onur kamikaze yap.
Biri daha düştü. Biri daha düştü. Şu an mavi takım mı önde?
Oğlum beni danış.
4v3. Yok, kırmızı takım 3 kişi, mavi takım 4 kişi. Abi maviden bir kişi elendi. 3v3 oldu. 3v3 oldu. Kırmızılar harbi çok üstünlük kuruyor. Şuna baksan ta bayağı darladılar adamı. Aa kırmızı gitti ya, bir kişi kaldı.
Kıvanç.
Artık 3 kişi bayağı <laughs> bayağı bayağı üstüne oynuyorlar.
Comeback, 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 comeback.
Bayağı üstüne oynuyorlar. Aa kaskı kırıldı.
Kaskı kırıldı adamın.
Oha. Abi bu adam benim skinim. Bu adam benim karakterimde.
Oğlum.
Ölme. Fark etmez. Aşağı atmaya çalışıyorlar.
Öldün artık.
Hayır ölünmüyor zaten.
Hayır ya abi, tek
Oo.
Bak Kıvanç kaldı.
başına tüm takımı taşıdı ve öldü sonunda. Kıvanç lan adamsın lan.
Be.
Oraya düşerse ölür büyük ihtimalle ve kırmızıdan bir kişi daha gitti abi. 2v1. Kırmızı şu an kaybediyor. Abi mavi takım her zaman kazanıyor ya çok garip bir şekilde. Abi bir de ben de oynayabilir miyim artık şu modu?
Oy!
Oha!
Comeback, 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 comeback.
Oha! Tek başına iki kişi aldı. Tek başına iki kişi aldı. Holy, nickine okuyamıyorum. Hyo, Hyo, oha!
Comeback.
Tek başına 3 kişiyi aldı adam. Abi bu adam hak ediyor bu arada.
Comeback.
Win'i kesin hak ediyor ya.
Adam.
Adam olan 1v1 gelir bu arada. 2 kişi üstüne gitmez tek bir adamın ama siz bilirsiniz yine de.
<laughs>
Komboyu alıyor ama
Abi Effect 2v1 atıyor şu an ya.
Dümdüz oynamıyor abi.
Atsınlar ya. Ya da kıralım mı? Abi Effect gitti.
hayır.
Alp kazandı mavi takım.
Aa.
Tamam o zaman Snapside'le biz 1v1 atalım, diğer oyuna geçelim.
Öldürün öldürün.
Kazananlar nerede bu arada?
Revive
Yok mu oldular? Ha lobby'deler mi? Tamam 1v1 atalım abi. 2 kişi kaldık, şansa bak. Abi 0-0-1 kaybetmez umarım ya.
Hani
Snapside iyi oynuyor mu bilmiyorum ama.
1 mi 43 mü? Hadi bakayım.
Yani.
Aa, açıldı. Oğlum kaybetmem değil mi ya?
Açtım.
Korkuyorum. Vurarak öldüremiyoruz değil mi?
Agro da al direkt ya, 1v1'siniz zaten.
Abi bana vuramıyor.
O
Yok, ölme yok.
Can
Aşağı düşürmek lazım. Abicim biraz ortaya gelir misin? Çok geride duruyorsun.
yan
Yavaştan arkadaki blokları kırsak mı yoksa bu böyle <laughs> sonsuza kadar gidecek gibi.
ya.
Hayır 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 hayır.
sağa sol yaparak. Öyle düşürürsün. Komboda olduğu için.
Bloklar kırılıyor arkadaki.
<laughs> Oğlum ben...
Hayır kırma. Şans biraz.
Hayır.
Oğlum hadi lan.
Ya kim düş?
<laughs> Abi beraber, beraber bu arada.
Beraber oğlum. Beraber.
İki
Bence ikimiz de devam edelim <laughs> çünkü ben yayında oynuyorum ya. İzleyicilere göstermek adına.
kaç kişi kaldı bak.
Abi berabere kaldık ya.
Abi.
Tamam ben zaten sonlara doğru yetkili olacağım. Zaten şu an oyunu göstermek için oyuncuyum. Oğlum bunlar beni öldürüyor abi. Çok ayıp ya. Bunlar niye bana target oldu? Tamam abi takım olalım dedim. Bunlar bir dakika, bunlarla takım olunmaz. Bunlar beni öldürmeye çalışıyor. Alp takım mıyız?
Yok kafası aldı.
Alp. Alp. Oğlum bizi salabilir misiniz? Özel bir şey konuşacağız ya. Şimdi bir dahaki oyun Wingle ya. Kapılara birlikte girmemiz lazım. Eğer iki kişi derse birbirimizin alıyoruz. Direkt aynı kapıya gidiyoruz. Bak aynı yerde dolaşalım. Hep beraber olalım. Ayrılmayalım. İki kişi yapın bu arada. Kuabra. <laughs> İki kişi çıkarsa kapılardan geçelim birlikte, tamam mı?
O zaman al o zaman diğer geçelim.
Aa dönmeyen ölüyor. Dönmeyen ölüyor. Alp takip et beni.
Oğlum Kıvanç taşıyor.
Tamam şarkı dur bir dakika, şarkının sesini açacağım.
Ben.
Beni vurma. Duyamıyorum. Ha tamam. Alp gel. Neyse hadi başlat ama bir kişi yapmayın.
Abi köşelerden gidiyorlar.
Hop hop yasak.
Bir kişi yapmayın dedim kanka.
Bir kişi yapmayın dedi.
Abi bir kişi <laughs> yapmayın dedim o.
Yeterli kadar kapı var.
Bir kişi herkes elenir ya.
Yeterli kadar kapı var.
Yeterli kapı var, yeterli.
Oğlum elimde
Lan <laughs> Alp çık.
Yeterli kapı var. Kapıları kapat.
Yeterli kapı var.
Alp çık çık. Lan çık o. <laughs> Kanka bir kişi yapmayın dedim ilk ya.
Her kapı yeterli. Sen çık, sen çık, sen çık. Yeterli kadar kapı var. Sen
Ha tamam. 8 saniye kaldı.
Boşta kalanlar var bak ha.
Tamam. Abi
Ne yapıyorsun?
Bir şey oldu mu abi?
dışarıda kalan ölüyor. Eğer iki kişi giriyorsa ikisi de ölüyor.
Herkes
Şarkı çalıyor bu sefer. Şarkı durduğunda ilgili kişi kadar kapıya girmemiz lazım.
Var.
çok iyi lan.
Diziyi zaten biliyorsunuzdur.
Çok iyi ya. Dön dön hop hop içeriden içeriden. Bunu.
Tamam hadi başlat. İki kişi yap ne olur ya.
Heh.
İki kişi ha gel gel.
<laughs>
Öldürecek.
<laughs> Oğlum gidin lan. Oğlum burada
Çok iyi.
Sen adam mı?
yer var mı? Yer var mı? Yer var mı?
Alp'i seni şey yapıyorum. Evet arkandan.
Aa tamam bir kişi buldum, bir kişi buldum.
Alp'e Alp.
Geleni döv, geleni döv. Ha kapıyı kapattık tamam giremezler. Kazandık lan Alp X. <laughs> Alp'i satmak zorunda kaldım çünkü gelmedi. Abi Alp ölecek. Hayır ya o dizideki sahne olacak. Bir tane Koreli kız ölüyordu ya.
Aa, hadi.
Adamı almalı.
Abi Alp ölecek ya.
Hadi oğlum iyi giydiniz. Koş koş.
Alp hadi yaparsın göremiyorum.
15 saniye. Hadi. Geçtiler lan. Geçtiler.
Alp girdi mi?
Abi
Evet.
Alp yaşıyor mu? Tamam tamam.
Herkes yaşıyor galiba
varsa
O dizideki sahne yaşanmadı.
değil mi?
Senin yüzünden ölecektim diye son saniyede kurtuldum. Fark ettim ama gelmedin ki abi.
Baktınız mı her odaya? Odaya baktık.
Elenen noob puanı.
25 saniye içinde zaten.
Aa bak köşelerden gidiyorsunuz sonra
<laughs> Çaktırma çaktırma.
yürü. Yürü.
Çaktırma çaktırma.
Ay.
Aa 3 kişi Alp gel Alp.
Aa, 25 saniye.
Alp gel Alp.
Oğlum 25 saniye ne?
Bir kişi daha gelsin kapat. Bir kişi daha gelsin kapat. Kapat. Yes. Yes. Yine kurtulduk. Alp X geldi. Öldürme onu.
Oğlum çekecek lan ya.
<laughs> Öldürme. Ölürseniz eleniriz. Öldürürsen eleniriz. Oha. <gasps> 4 kişi girdikleri için 4'ü de elendi.
Aa burada kaldık.
Şey yapalım.
Bir saniye.
Yolu kısalt. Bazılarını ilk baştakileri şey yap direkt. Normal blok yap.
Harbi lan oğlum. Kimse yaşamaz ki burada.
Yolu biraz kısaltalım. Çok çok uzun bu ne?
Burada kaç blok var?
Geçebilmemiz için bazılarını şey yap. Normal blok yap. Çünkü az kişiyiz ve çok uzun yol.
Tamam nasıl geleni yapıyorum.
Bu kadar uzun olmaması lazım.
O zaman
İlk önce ilk sayısı git. Pardon sondan <laughs> başlasın. Sondan başlasın. Ben 001 oldum unuttum ya.
oğlum bunlar doğru zaten. Siz niye gitmediniz bunlar?
Ha doğru mu? Gidek o zaman.
Aa.
Abi gelsenize bunlar hep geride kaldı. Bu ne iş? Aa süre var bu arada arkadaşlar.
Ya buraya.
Zaman var. Zaman bittimiz biterse hepimiz eleneceğiz.
Lan atla atla.
Abi bak kimse atlamazsa herkes olacak haberiniz olsun. Kimse kazanamayacak. O yüzden bence aramızda anlaşıp bak süre biterse herkes kaybedecek. Biri delikanlılık yapması lazım. Bence en
Adam
Abi lan.
yüksek sayı olan atlasın abi ilk.
ya atladı.
Bak bu adam atladı.
Evet atladı.
Bu adam atladı. Bu adam da atlamasın. Abi herkes bir kere atlasın sorun çözülür.
Adam atladı atladı.
Herkes bir kere atlasın. Bak chat'e bir şey yazacağım beni düşürmesin. Aa
Hayır.
Aa, git.
gitti tamam. Abi ben de atlıyorum bak. Bak chat'e yazacağım. Düşürme beni. Abi buldum. Buldum. <laughs> Vallahi. Lan oğlum ne oldu?
What?
Ne? Sessiz ol, sessiz ol.
O zaman onunla geri şey yapalım.
Bizi görmüyorlar.
O adam geri şey yapalım.
Bizi görmüyorlar.
Bu adam geri şey yapalım.
Bak Alp kaç kere atladı. Bence arkadakilerin atlaması lazım. Ama ben karışmıyorum hadi. Kafanıza göre.
Abi ölecekler, ölecekler.
Abi Alp falan. Abi kimse atla. Herkes boş ver, elensinler.
Neyse 10 saniye.
Kendileri bilir.
Koşun koşun.
5.
Yeni düşüyor saniye.
Koş
Lan
Süre bitiyor.
oğlum, öldü.
koş koş.
Kendileri bilir.
Öldü.
Kendileri bilir. Hepsi elendi abi.
Hayır.
Herkes elendi. Kendileri bilir.
O zaman en baş.
Atlamadınız. Katılabilirsiniz şu an. Katıl chat'e yazayım. Aa, oha bir sürü kişi Oo bak direkt doluyor, şuna bak.
Limit kaç?
150. 150 kişi.
155.
Bak 150'ye yaklaştığı gibi whitelist'i kapat. 150'ye yaklaştığı gibi kapat, yine taşma şey olmasın, sıkıntı olmasın. Rastgele çekeyim şöyle fotoğraflar. Herkes <laughs> gözüküyor zaten. Hareket ederseniz direkt öleceksiniz. Bak mouse'a dokunursanız dahi hiç hareket etmemeniz lazım kırmızı olduğunda. Yeşil ışıktayız şu an. Benim arkama dönmem lazımdı.
AFK duranlar var mı?
Ben bunu unutuyorum ya. Tamam, kırmızı ışık yaptım.
Aklıma bir şey geldi bu arada.
Abi elenmeye başladılar.
Ölmeyin, ölmeyin.
Şu an yayına bakanlar var ya, onlar geç söylüyor.
Durun.
Onlar AFK o yüzden sanırım.
Durun. Durun.
AFK'lar ölecek, yapacak bir şey yok.
Onlar şey şu an yayın takip ediyor sanırım o yüzden.
Abi yarısı gitti. Ben yeşil ışık yaptım. Geçebilirsiniz şu an, arkamı döndüm.
Kafanızı çevirmeyin. Kafanızı çevir.
Abi hiçbir şekilde hareket etmemeniz lazım. Kırmızı ışık yaptım, bak yarısı gitti. O zaman şaşırtmacı yapıyorum. Yeşil, kırmızı bak. Gördün mü chat'e bak, <laughs> bir sürü kişi gitti.
Oo.
Yapacak bir şey yok. Bunlara tetikte olmanız lazım abi. Yeşil ışık. Hop kırmızı ışık.
Oğlum gene herkes gitti ya.
Bak chat'e bak. Daha 40 saniyeleri var ya, biraz bekleteyim dur. İyi, yarısı gitti. <laughs> Yarısı gitti, tamam. Aslında var, ben de varım.
Neredesin?
Takımı çok iyi bu arada. Bu takımın kaybetmemesi lazım.
Abi de mi?
Bu arada takım kazanan arkadaşlarını da kurtarıyor, haberiniz olsun.
Oğlum kalıyor.
Abi kendi takım arkadaşlarımdan diğer adamlara vuramıyorum bu arada.
Toplu dağıtsa acaba ne olur?
Abi biri öne atladı direkt.
VS'ye bak.
Ölmeyin ölmeyin. Aa birini düşürdük.
Aa, karşıda da epey var lan.
Abi ben de düşeceğim.
Belki.
Abi düşeceğim.
Arkadaşlar chat'e yaz.
<laughs> Çok, çok korkunç bu arada. Çok gerilimli bir şey bu. Hayır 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 abi, adam üstüme atladı direkt.
Aynen hepsi de oğlum. Oğlum chat'i yazın.
Neyse bizim takım kazanırsa ben değişiyorum. <laughs> Abi kutu da düştü. Alp lütfen Alp.
Kazanamayacak. Alp'e
Alp gitti.
Abi <laughs> biz direkt elendik. Tam 10 ve 10 attın, hızlı hızlı devam edelim. 2 kişi kaldı. Abi kırmızı her türlü kazanıyor ya. Çok garip bir şekilde. Gerçekten iyi oynuyorlar bu arada mavi. Aha başlıyor başlıyor başlıyor. Kapılar açık, bu sefer olacak. 2 kişi. Bak 3 kişi gidiyorsunuz olmaz. Bir kişi bulman lazım Newton senin. Bak bir kişi var orada. Takım olun. Aynen. Sen... Abi siz niye kapıları kapatmıyorsunuz? Çünkü 3 kişi kalmışlar. Hayır. Eğer atamazsanız... Aha attılar. Tamam. Sen de takımına girdin. Güzel. Kimse elenmedi galiba burada. Uyuma vakti abi. Herkes uyusun. Ben arada bazılarına yalandan şöyle hemen al abi şunu.
PP aç Mr. PP aç Mr. PP aç.
Dur şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Uyusunlar be. Bir tane arada bazılarına kılıç vereceğim. Abi herkes takım olmuş bu arada, taktiklere bak. Ben her takıma bir tane kılıç veriyorum gezip. Bunlar nasıl yukarıya çıkmış?
Oğlum.
Şunlara da bir tane vereyim. E abi kimse savaşmıyor. Biz boşuna mı açtık?
Adamlar takım olmuşlar.
Açık değil mi şu an? Herkes takım olmuş bu arada, çeteleşmişler kendi aralarında bak.
Aha saldırıyorlar. Aha katiller. Abi bazılarında kılıç var, bazılarında yok. Rastgele verdim vallahi, hiç ayrımcılık yapmadım. Ölmeleri biraz uzun sürecek ama olsun, şu an meydan dayağı atıyorlar abi birine. Herkes niye Feneka'da <laughs> dayak atıyor? Abi al şununla kendinizi koruyun abi.
Ejderhaya tek
Aha Dag Faruk öldü abi. Dag Faruk şişlendi.
Ben birine ejder
Abi kaç kişi öldü bu arada? Bir kişi sadece Dag Faruk ölmüş ya. Yazık adama. Biraz ben birilerine demir
Lan benim.
Abi.
kılıç vereceğim abi. 5 kişi ölene kadar.
Öldürdü galiba.
Abi.
Abi ben bazılarına demir kılıç veriyorum. Bak al şunu birini öldür ya. Boşuna mı veriyorsun?
Şöyle.
Aa şey çakıl.
Bak 5 saniye.
Aa.
5 saniye verdim.
<gasps> Abi Münir öldürdü bir kişiyi. Kapat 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 kapat. Tamam, çok kişi öldü.
Nasıl yapacağım?
Evet abi. Bak ben hayalliyim mi? Bak şu sadece şunları şey yapacağım. Bak bunları direkt hızlıca geçsinler.
Doğru. Yanlış yapıyorum.
Bak böyle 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 direkt.
Bunları biliyorum.
Hayır hayır, iki tarafta da olsun, bir şey olmaz. Bak bunlar hızlıca geçsinler ya. Çok önemli değil. Buralar safe abi. Buralarda geçebilirsiniz. Burada herhangi bir hile. Aa.
Aa düştü biri.
Abi biri düştü hemen. Kafasına gel buraya. Aa, vuramıyorum. <laughs> Niye vuramıyorum? Survival'da mı almam lazım?
Ben vurayım abi.
Aha. Tamam. Aa 3 kişi öldü. Aa şurada biri kaçıyor. Bir tanesini buldular abi. Zamanınız var bak. Yine herkes elenebilir. Ekranda izleyeceğim. Tamam elendi abi. Ama Supyu feda etti kendini diğerleri için. Bak bazıları direkt düşüp ölüyor ama bazıları takımın ilerlemesi için kendini feda ediyor. Bence biraz daha yardım edebiliriz. Çok az kişi kaldı. Buraya kadar gelirseniz yeter arkadaşlar.
Kuş falan yok oldu.
Abi Yusuf D mi Efekt mi? Tamam Yusuf D. Abi bence arkadakilerin ilerlemesi lazım. Çünkü hep öndekiler durmadan atlıyor ölene kadar. Yani bu çok saçma bir strateji.
Baba bire.
Mesela şu an bence Kaan'ın atlaması lazım. Kaan atla. Bak sana göstereyim. Kaan atla. Bak hep Efekt atlıyor. Yusuf D atlıyor. Bak diğerleri hep arkada safe safe. Abi lütfen atlayın artık. Bak hepiniz öleceksiniz yine. Abi az kaldı hadi. Zamana bakın.
Hadi bilmem.
Helal bak. Cesaretli ama Yasin helal olsun sana. Meli meli atladı galiba ama. Ama lütfen son oyunu görelim. Bir kazananımız olsun. Arkadaşlar kendinizi feda edebilirsiniz.
Hadi hadi.
Burada yüzlerce insanın önünde gururlu bir insan olarak gözükeceksiniz.
4 ya.
Abi 20 saniye. Koş koş koş.
Vallahi gel.
4 kişi 5 kişi kaldınız. Koş.
Oğlum.
Koş abi koş koş koş.
Öldü.
Hadi yardım edeyim kanka.
Abi abi abi.
Eğlenecekler, yardım edin.
Hadi. Hayır hayır hayır.
Hadi koş.
Hayır.
Yardım et. Ölecek hepsi, ölecek.
Abi hadi.
Koşun artık hadi.
Hadi.
Abi hadi bir kişi daha. Tamam Munur da geçti diyelim.
Oh.
Munur kaldı en sona. Munur'la Efekt. Neyse tam son oyuna geçelim. Munur en son kaldı diye Munur'u alacağım.
Bunun efekti tamam. Son oyunda hiç kimse bilmiyor.
Çünkü iki kişi oynanıyor oyun. Bu arada Efekt gerçekten hak ediyordu. Efekt bir sürü kez atladı, ben orada gördüm. Adam harbi delikanlılık yaptı. Son oyuna geçelim.
Sonra
Dedeye mi borcun var? O kumar oynamış bu adam zaten. Abi son oyun çok güzel bu arada. Anlatalım, oraya geçelim. Abi gelin hadi son oyuna gidiyoruz birlikte. Ellerimizde silah tutalım, ne olur ne olmaz. Aha bulduk bulduk.
Sağ tık yapmayı unuttum şu an.
Tamam hadi buradan TPL.
Oğlum yanlış.
Buradan TPL TPL TPL.
Ben yanlış.
12. Oha çok düşükmüş şans. Neyse 12 tane yer var. Bir tane mermi var. Yani 12'de bir ihtimaliniz var. Sırayla sıkacaksınız. Kimde patlarsa. İlkte de patlayabilirsiniz. İkincide de patlayabilirsiniz. Üçüncüde de patlayabilirsiniz. 12.'de de patlayabilirsiniz.
Yalnız var.
Çapa ters dönüyor değil mi?
Hadi başla.
Aha sıktı.
Aa.
Efekte gelmedi. Sıra Munur'da.
Abi.
Aa, Minecraft neden yasaklanacak Türkiye'de?
Hadi.
Tamam. Boş çıktı. Gönder. Ama Minecraft yasaklanmaz değil mi?
Masanın üstüne çıkmayın bu arada.
Tamam boş çıktı. Devam. Aa iki kere sıktı.
Masanın
İki kere sıktı. Ona rağmen gelmedi. Munur.
Mr. Masa.
Efekt. Bak patlayabilirsin. Aha. Munur.
Öleceğim biliyorum.
Kaç şans kaldı bu arada, ben saymadım. <laughs> Bayağı az kaldı ama şu an gelmesi. Aha!
Aa, hayır geldi.
Aga efekt yenileyelim. Efektin bir canı gitti.
Çeviriyorum.
Kafasından ağır hasar aldı. Ölmek üzere şu an efekt. En baş devam ediyoruz. Yeniledik şansı. Tekte de gelebilir bu arada ha, belli olmaz.
Çeviriyorum.
Attı boş. Bastı boş. Tak. Kafasını da yukarı kaldırıyor <laughs> dizideki gibi şey.
Tabii.
Udu ve Nisanur. Birine selam söylüyor. <laughs> Sizi çok seviyorum. Annesine babasına selam söylediler herhalde.
Basma.
Aa, abi bu arada saymadım kaçtı şu an.
Oo. Oo. Bekle patladı bence.
Abi gelme ihtimali çok yüksek şu an.
Aa.
Galiba 12. de, o yüzden kafa sallıyor. Aha gelmedi. Kaçıncı da acaba şu an?
Yo, o kadar olmadı herhâlde.
Oğlum bir.
Aha!
Oha!
Abi.
Aha!
Ne?
Munur gitti, Munur gitti. Abi birebir şu an final oyun.
Abi. Abi kanı çıktı adamın.
Son el. Abi son el. At. 10'da bir şansın var artık. Bak 10 üzeri bir şansın var. Bak 10 bölü 1.
3 boş.
9 bölü 1 şansın var. Abi bak nasıl kafa...
Oo.
Of, hareketlere bak. 6 bölü 1 şu an. Gelme ihtimali çok yüksek. 5 bölü 1. 5 bölü 1. Bak şu an gelme ihtimali gerçekten yüksek.
Aa.
Abi 4'te 1 şu an. Çeyrek ihtimalle yaşayabilirsin şu an.
Hayır.
3'te 1.
A!
3 bölü 1. Şu an çok düşük ihtimal. %33 ihtimalin var. Bak patlayacak. %50.
Hayır, hayır, hayır.
%50. %50. %50. Aha gitti abi.
Abi.
Abi Munur kazandı. <laughs> Munur kazandı. Abi Munur hemen para <laughs> ödülünü verelim.
Diyormuş bak.
Gel Munur buraya. Evet arkadaşlar, Munur kazandı.
Ensten
21 numara kazandı. İzleyen herkese çok teşekkürler. Squid Game'imizin kazananı Munur oldu. Kendinize iyi bakın. Okulda başarılar. Görüşürüz.